Aynı evde büyüdük lan biz seninle. Aynı odada. Karşılıklıydı yataklarımız. Üç adım mesafe vardı aramızda. Şimdi uçurum.
Olamıyorum senin gibi ya. Çünkü sen bütün rolleri çaldın benden.
Sen ne biçim bir abisin? Ha? Sırf adın lekelenmesin diye kardeşini mi yakacaksın gerçekten?
Kendim için değil, onun için. Yaptığı hatanın bedelini ödemesi gerektiği için.
Bırak ya.
Ne yapalım yani, takdir mi edelim?
Yargılamayın. Bir kere de polis değil baba olun ya.
Uyuşturucu örgütü. Hiç acımaz.
Niye öldürdün lan baldızını?
Vallahi ben öldürmedim. İki gözüm önüme aksın, ben bir şey yapmadım ya.
Öldürmediysen ispat et. İkisinin arasında bir mezar var. Çınar onun kardeşini öldürdü. Yani imkansız.
Söyleyin bakayım, avukatınız kim? Ceylin mi?